Sistem diyor ki eğer benimle uyumlu değilsen, bana rakipsen, bana muhalifsen sana yaşam hakkı vermem. Adeta dokundurulamayan, toz kondurulamayan ve mutlaka korunması gereken bir algıya dönüştü. Darbeler daha çok bunun üzerinden şekilleniyor aslında veya hizaya getirme taktikleri değişiklik arz edebiliyor. Her bir güç sahibi varlığını sürdürebilmesi için mutlaka karşısında bir muhalif güç olmalıdır, oluşturmalıdır ki bu yönüyle kendi politikalarını o havuç ve sopa dediğimiz algıyı götürebilsin. Çünkü tek başına bir varlık ifade etmeyecek. Kendi üzerindeki baskılara karşı, eleştirilere karşı muhalif görebileceği bir alan olmadığında kendi kendisi içerisinde bir tükenişe sebebiyet verebileceği için bu küresel alanda da böyledir, yerel alanda da böyledir. Türkiye'nin PKK politikası da böyledir aslında. Yani Cumhuriyet'ten sonra süregelen laik, seküler, Kemalist devlet varlığını güçlü tutabilmek için sürekli kendisinde tehdit unsurları oluşturmuştur. Yani bir dönem komünizm tehlikelidir. Ona karşı muhafazakarlık adı altında toplumların bazı yapılanmalarına müsaade etmiştir. Ve sistem, yani daha doğrusu statüko el değiştirmiştir. Yani ortada laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti var. Onun yöneticileri değişebiliyor. Önemli değil. Önemli olan sistemin bekasıdır. Yani devlet politikaları belirleyicidir. Önemli olan devletin ali haklarıdır. Yani ali devlet anlayışıdır. Onun için devleti yaşat ki insanı yaşasın algısı üzerinden adeta dokundurulamayan, toz kondurulamayan ve mutlaka korunması gereken bir algıya dönüştü. Şimdi hükümetin politikalarıyla devletin politikası arasında çatışma çıktığında devlet müdahaleci davranıyor. Darbeler daha çok bunun üzerinden şekilleniyor aslında veya hizaya getirme taktikleri değişiklik arz edebiliyor. Sistem diyor ki eğer benimle uyumlu değilsen, bana rakipsen, bana muhalifsen sana yaşam hakkı vermem.